Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Yeni videomuza hoş geldiniz. Biraz asansörde açtım. Ben şimdi Zeynep'e, daha önceki videoda söylemiştim zaten. Zeynep'e ev gezmesine, ev görmesine ve yağları vermeye gidiyorum. Resmen benden daha çok satış yapıyor Zeynep. Çünkü çok seven bir kullanıcı ürünlerimizi ve bütün arkadaşlarına öneriyor. Böyle. Babam da mesaj atmış işte. Haris beni alsın, onunla beraber kahve içelim diye. Ama Haris beni bırakacağı için benim araba kullanmayı öğrenmem lazım. Daha doğrusu öğrendim ama unuttum bile. Beni gazlasanız ne güzel olurdu ya. Gerçi buradaki herkes beni gazlıyor da. Yani ben hani diyorlar ki Rüşen hadi biz okey de sen nasıl araba kullanmayı bilmezsin? Hani her yere gidiyorum falan, bir şeyler yapıyorum ya, aktifim. Ve hala gidebiliriz aşkım.
Bu sanat sesi.
<laughs> Kemer. Röniye. Röniye bugün çok güzel olmuşsun. Asya Prensesi. <laughs> Arkana yaslan hadi. Kemerini de tak. Arkadaşlar hadi gidelim. Bismillah. Çocukları okula bıraktık arkadaşlar. Şimdi Zeynep'e gidiyorum. Bayağı şehirden uzak. <laughs> Çok uzak. Çocuklar saat kaçta uyanıyor okula gitmek için, çok uzak. Bizim Zeynep iki tane Zeynep kuzenim. Zeynep en yakın arkadaşım var. Bir tanesi kuzenim, bir tanesi yengem arkadaşlar. Hep böyle Zeynep Zeynep diyorum ya, karıştırıyor olabilirsiniz. Zeynep'lerle de tatile gidiyoruz. Bu şu anda misafire gideceğimiz değil. Dayımın eşi en yakın arkadaşım olan Zeynep'le tatile gideceğiz inşallah. Bir önceki videoda söylemiştim kesinleşirse söylerim diye. Ay çok heyecanlı. Bizim beraber ilk tatilimiz.
Bu düz değil mi?
Durun navigasyona bakmam lazım. Zeynep'lere geldim. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Çocuklar hasta olursa diye anında hazır her şeyi. Ve tabii ki bu. Mert de uyudu orada. Bugün cuma. Herkesin hayırlı cumalar şimdiden. Kahvelerimiz hazır arkadaşlar. Oo. <laughs> Çok tatlı. Seni de göstereyim mi? Çok gayet güzelsin.
Hı, tamam göster.
<laughs> Arkadaşlar insanlardan böyle izin alıyoruz işte. Hadi bakalım. Birazdan yeni videomu yayınlayacağım.
Ha.
Onun şeylerini yapacağım. Çalışmalarını.
Kopyalayıp sana atayım, sen de yapıştır direkt.
Tamam. Zeynep'in yeni evi arkadaşlar. Çok uzak ama çok huzurlu maşallah. Öyle. Dedi şömineyi açacaktım. <laughs> Sen geliyorsun diye ama açamadım. Çünkü ev çok sıcak. Bakın Mert'te soyduk böyle. Mert bu arada hafif öksürüyor. Bu alerji öksürüğü. Yerde çok halılar var ya, halılardan dolayı. Bizim evde de halı olmaması nedeni bu arkadaşlar genelde.
Hatırlıyor musunuz, Endonezya'dayken hayallerimiz buydu. Ben diyordum ki ben arkadaşlarımla beraber böyle oturmak istiyorum, çay içmek istiyorum, sohbet etmek istiyorum. Arkadaşlar bunun kıymetini bilin. Şu evden bir çıkın ve bunun kıymetini bilin. Evden çıkmak istemiyorum, bir yere gitmek istemiyorum falan, bunu yapmayın. Hatta tek başınıza bile kahvenizi termosunuza koyun, bir parka gidin oturun. Bunu bile yapabilirsiniz. Ben bunu Endonezya'da yapamıyordum çünkü hava çok sıcak oluyordu. Ya da yapıyordum genelde, görüyordunuz zaten. Çıkın yani evden arkadaşlar. Bak benim süt oğlum. Zeynep ona ne sürüyor görüyor musunuz? Arkadaşlarına göndermiş videoları.
Aşkım yavrum taburcu olacak.
O kadar memnun ki arkadaşlarına gönderiyor videoları. Bunu alın.
Uyu. Söylemeyeyim bir daha.
Çok memnunum.
Ben sana denaş. Şey.
Annemlere geldik arkadaşlar. Ronya'nın çıkması biraz daha varmış. O yüzden burada bekleyeceğiz. Çünkü okul buraya yakın. Bu arada nereye gidiyoruz? Hani? Nereye gidiyoruz?
Söylemiyorum. <laughs>
Zeynep'lerle beraber termal tatile gidiyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Ha, evet.
Ben çok heyecanlıyım. Bu Türkiye'deki, evet, önce termal tatile gideceğiz.
Uzun yolculuk bu.
Sonra İstanbul'a gideceğiz.
İnşallah ama inşallah.
İstanbul'dan arabayla gezeceğiz yani arkadaşlar biraz Türkiye'yi.
Bakalım oradaki.
Bakalım Konya'ya belki uğrayacağız. Konya'da da takılacağız.
Evet.
Görmemizi istediğiniz özellikle bir şehir varsa yazın aşağı, oralara da gelelim. Hatta görüşebiliriz de, değil mi?
Evet, doğru. Çünkü o uzun uzun bir, evet.
Çok mutlu oluruz. Yolculuk olacak.
O zaman biz bu nasıl aktarmalı yapacağız.
Bismillah deyip çıkıyoruz. Gördün mü kırmızı?
Evet.
Nazar boncuğum.
<laughs>
<laughs> Bugün çok sıcaktı. Bu üstü gittim ama.
Valla çok sıcak, ben mont kullanmadım daha önce.
Evet, aşırı sıcak arkadaşlar.
Çok sıcak. Evet.
Annemin evindeyiz. Annemler yok, babam da yok. Sadece Ruken var. Ruken bu arada artık Diyarbakır'da, burada çalışıyor çünkü. Artık tam bir akademisyen, mezun oldu. Değil mi?
Evet.
Biz şimdi ne hazırlayacağız? Termal tatile gideceğimiz için kendimize mayo. Hani senin mayon yok. Var mı senin mayon?
Yok. Ne mi?
Yok değil mi? Mayo şort.
Yok.
Onu halletmemiz lazım. Mert'in var mı?
Bilmiyorum ki.
Mert'in var sanki.
Var o pembe olan var ya, onun yanında önceki küçük o var.
Hı. Ronya'nın bir de var mı? Ronya'nın da sanki var. Değil mi?
Bakalım şimdi ya. Bakmak lazım çünkü boy olarak <laughs> bilmiyorum artık, onlar büyümüş ya.
Evet. Aynen, ben de boy olarak bilmiyorum. Büyüdüler çünkü burada. Siz de fark ediyorsunuz. Ama çok kötü gözüküyor bu. Hem çok ısrar ettiği için yemeğe daha doğrusu babam çok ısrar ettiği için her şeyi görünce çok ısrar ediyor. Yemeğe kaldık. Annem geçen gün göstermiştim zaten. Erişte yaptı bu şekilde. Biz geçen gün erişte yediğimiz için biz pilav yiyeceğiz. Onlar erişte yiyecekler. Sonra mantının yoğurdu bu şekilde hazır. Mantımız var.
Böyle bu kavurma değil mi?
Bu didiklenmiş et.
Didiklenmiş et.
Gerdan eti.
Allah Allah.
Haşlıyorsun, didikliyorsun baharatlarda.
Hı? Ya kocasının damak zevkini nasıl biliyor? Nasıl bir hanım?
Bu da mantı Ronya için.
Evet, Ronya ve Merve.
Evet.
Ne kadar birbirlerine benziyorlar anne.
Merve et sevmiyor.
Evet. Bu şekilde bizim menümüz, hızlı menümüz. Çünkü annem de Göknurlar'daydı. Misafirler falan vardı. Ona yardıma gitti. Burada ne var? Bunu göstermedim. Ha, burada da şey var. Şehriye çorbası. Babam mercimek istemişti ama sen şehriye yapmışsın.
Dün mercimek yedik.
Ha, o zaman iyi. Ben de çok severim şehriye çorbasını. Ronya da burada. <laughs> Bu arada Ronya'nın dişlerini falan sormuşsunuz neden diye. Alt dişleri düştü, üsttekiler hala düşmedi. O arkadaşlar.
Bunlar da düşecek üsttekiler.
Onlar da düşecek. Ronya'nın dişleri çok güzel. Doktor ne demişti? Sürekli gülümse demişti, değil mi? Evet, gülümse bakayım. İşte böyle.
Arkadaşlarım da bütün dişleri öyle.
Evet. Ronya'yı sivrisinek ısırmıştı arkadaşlar. Belki bilenler vardı. Bizim çok eski takipçilerimiz sıtma olmuştu sivrisinekten dolayı Endonezya'da. O zaman 10 günlük bir hastane sürecinde diş ile verdiği ilaçlar böyle dişlerine vurdu. Öyle. Ya böbreklere vuruyor, dişlere vuruyor, bir yere vuruyor.
Mantı.
Yani bu şekilde arkadaşlar, haberiniz olsun. Şekerle zaten biz biliyorsunuz abur cubur yemiyoruz. Şekerle falan olmadı. Resmen bildiğiniz ilaç vurdu, hastalık vurdu. Böyle şeyler de olabiliyor yani. Herkese günaydın arkadaşlar. Biz şimdi çıkıyoruz. Mert'in biraz hapşurukları falan çoğaldı.
Çıkıyoruz bak ben pembe.
Soğuk alerjisi var galiba. Yani alerji.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi hastaneye gidiyoruz. Mert'in <laughs> yok yok diye ama gideceğiz arkadaşlar. Mert'in alerjisi tuttu. Benim de alerjim tuttu. Burnumuz akıyor. Soğuk algınlığı değil arkadaşlar. Alerji hissediyoruz. Çünkü vücudumuzda böyle kırmızı kırmızı şeyler de çıktı. Ay bizim bu alerjimiz ne olacak ya? <laughs> Ronya'nın geçti çok şükür. Yani Ronya'nın hiçbir şey alerjisi kalmadı. Yani alerjisi var ama tolere edebiliyor bunu. Ama Mert yok. Mert'in daha var. Ronya da böyleydi. Küçükken alerji çok kötü bir şey ya gerçekten. Yani değişiyor neye alerjisi olduğu sürekli. Bir gün yumurtaya oluyor, bir gün patlıcana oluyor, bir gün işte ete oluyor. Farklı farklı yani. Bir gün domatese oluyor. Şimdi soğuk alerjisi. <laughs> Soğuk alerjisi ya. Çok ilginç değil mi? Ve halılar. Halıları yıkamaya göndereyim en iyisi. Hiç tüylü halımız yok. Fark ettiniz mi? Ona rağmen. Haydi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz.
Ben bugün pembiş pembiş oldum bakın.
Mamiş botlar, ayakkabılar,
Biz nereye gidiyoruz Ronya?
Hastane, her zamanki gibi.
Sonra tatile sen bu bir saniye ya, bu haberi Ronya versin bir saniye. Nereye gidiyoruz?
Yarın değil, değil mi?
Salı günü.
Salı günü biz Ankara'ya uçuyoruz.
Evet.
Yani Ankara'ya biz kendi arabamızla gidiyoruz. O arabada da kendime hep uyuyacağım.
Nereye gidiyoruz peki?
Ankara.
Önce Asellerle beraber tatile yapacağız Termal Otel'de.
Evet, sonra Ankara'ya gideceğiz.
Sonra kiminle görüşeceğiz orada?
Eymen Burak'lara.
<laughs> Ronya hala unutmadı arkadaşlar. Eymen burayı bayağı... Annesinin adı ne?
Beyza.
Peki babasının adı ne?
Burak.
Kardeşlerinin adı ne?
Eymen Burak.
Eymen Burak'ın kardeşinin adı ne?
Miray mıydı, öyle bir şeydi.
Mihra.
Mihra.
Bir de Meyra.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hadi bak, o kızlar seni çok sevecek, ben eminim. Küçük kızlar Ronya'yı görünce hiç bırakmazlar. Çünkü Ronya onlarla çok böyle güzel oynuyor ya, o yüzden.
Daha önce çok güzel oluyor.
Arkadaşlar biz sonunda Beyzalarla kavuşuyoruz. Çok şükür, bin şükür. <laughs> Yani biliyorsunuz biz iki kez görüştük. Bir İstanbul'da görüştük, bir Kapadokya tatili beraber yaptık derken ben Endonezya'ya git gel işte hamileydim falan filan. Hiç ben gidemedim. Onlar da hiç gelemediler onların da çocuklarından dolayı. Şimdi buraya taşındığımız için dedik ki ne zaman görüşeceğiz, ne zaman görüşeceğiz. Bir şekilde fırsat olmuyordu. Zeynepler termal tatile gidelim falan dediler. Ben dedim nerede tatil yapacağız? Hani termal tatil nerede peki? Ankara dediler. Biz Ankara'ya zaten gitmek istiyorduk 15 tatilde. Bizim fabrikayla toplantımız var. Biliyorsunuz bizim ürünlerimizin üretildiği bir fabrika var. Ama bütün ürünlerin formülünü falan böyle fason olmuyor artık yani bizimki. Orada üretiyoruz. Yağları biz gönderiyoruz. Onlar yağları temin bile edemiyorlar. Yani düşünün, her şeyi biz gönderiyoruz onlara. Ambalajına kadar, etiketine kadar onlar işte analizlerini yapıyorlar. Hani prosedürleri yapıp şişeleyip bize gönderiyorlar. O kimyagerle toplantımız var. Biberiye suyu ve lavanta yağı çıkarmak istiyoruz. Buradan da söylemiş olayım. Onun için toplantı yapacağız. Bir de Beyzaları göreceğiz. <laughs> Bir de bir arsamızı da görmek istiyoruz arkadaşlar. Yani böyle bir taşla bir sürü kuş. Zeynep'e dedim ki biz geliyoruz. <laughs> Biz geliyoruz. Biz zaten gitmek istiyorduk. Siz gidiyorsunuz. Bana cesaret geliyor. Çünkü ben araba yolculuğundan bir tık korkuyordum. Hani Ankara'ya kadar. Yani gerçi Kapadokya'ya çok güzel gittik ama Ankara biraz daha uzak oluyor. Gerçi 300 kilometre fark var zaten aralarında. Dedik o zaman gideriz. Hani kış ya bir de. Ne olur ne olmaz dedik yani. Hani Haris de Türkiye'yi çok hani iyi bilmiyor. Gerçi artık iyi biliyor maşallah diyeyim de. Gerçi iyi biliyor artık. O yüzden yani bana da bir cesaret geldi dayımlar. Zeynep benim dayımın eşi. <laughs> Dayımdan hiç bahsetmiyorum ama Zeynep'ten çok bahsediyorum. Dayım zaten artık diyor ki benim pabucumu dama atmışsın. Karımı alıyorsun götürüyorsun. <laughs> Neyse gidelim arkadaşlar. Önce hastaneye gidelim. Şu alerji ilacı varsa, biz hiç ilaç kullanmıyoruz normalde. Ama Bir rahat edelim diye, hani rahatlık olsun diye alacağız. Hadi gidelim arkadaşlar. Bir de kargolarımız var. Kargoları da vereceğiz. Yurt dışı kargo. Bugün cumartesi. Bakın cumartesi günü hiçbir firma çalışmazken biz yine de kargolarımızı kargoya veriyoruz. Mert hastaneye gitmek istemiyor. Arkadaşlar anneme geldik.
Dolma hazır mı?
Dolma hazır mı?
Ay biz sadece salata yiyeceğiz. Ne oğlum? Ne oğlum? Yok sana dolma. Yok sana dolma. Yok sana dolma.
Ben de seni.
No, no, no.
Dolma, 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 dolma.
Ben dolma mıyım?
Nasi goreng diye tutturan kız dolma diye tutturuyor artık arkadaşlar.
Ben de çekme nazar oluyorum hep.
Seni çekmiyorum zaten.
Dolma,
Annem diyor ki Mert'i çekme nazar oluyor.
dolma, dolma, dolma,
Kızım gel sofraya otur.
dolma,
Anne bu her tarafım yırtık ha. Hangisi?
dolma.
Bir şey ne olacak?
Ben dolma.
Oo mis gibi. Mis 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 mis.
Çorba da içecek mi artık? Çorba ısıtalım mı?
Mert çorba içer mi? Bence içebilir. Ama çorba da acı anne.
Siz de hiçbir şey yemiyorsunuz. Ne acı? Ne acısı?
Endonezler o kadar acı yemesine rağmen değil mi?
Biz acı yeriz.
Oo mis gibi mis gibi arkadaşlar.
Hadi yemek önce. Oturun oturun.
Tam Diyarbakır usulü karışık dolma ama anneminki herkesinki gibi olmaz, kusura bakmayın ama bu Ehlnaz usulü diyebilirim değil mi anne?
Evet.
Buna Ehlnaz usulü diyelim mi? Ben Diyarbakırlar yer bilemiyorum. Acı olduğu için Mert'e de çorba ısıtıyoruz. Bu şekilde çorba vereceğiz. Hem Mert için hem Ronya için çıkardın galiba değil mi?
Hı hı.
Ama Ronya yer mi bilmiyorum. Ronya yemezse ben yerim, bir şey olmaz. Mis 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 mis. Ben burada oturacağım.
Size alın.
Biz buraya sığmadık arkadaşlar. O yüzden burada oturacağız.
Bu kaşığın ne işi var peki?
He? Açık salata da var.
Hani bana bak. Böyle yap. Kapak fotoğrafı. <laughs> Ronya bak böyle yap. Ronya. <gasps> Hani buraya Heh. Arkadaşlar yemek yaptım. Çünkü annemlerde resmen bir öğle yemeğiydi. O yüzden tekrardan yemek yaptım. Bu şekilde <laughs> 2 dakikada. Şimdi pilav da üstünde arkadaşlar. Sonra dinlenmesini bekleyeceğiz. Bir de şöyle bir çay yaptım. Zencefil var içinde. Şu naneden dolayı gözükmüyor. Limon var. Bir tam limon ve nane. Bunu çay yapacağım arkadaşlar. Şifa niyetine yolculuk esnasında bize vitamin olsun diye. Mert'in tabağını koydum. Mert acıktı birazcık. Ronya ve Mert hayal ettiği gibi olmadı dolma. <laughs> Çünkü çok acıydı. Annemin dolması gerçekten çok acı oluyor ama bizim için çok güzel de çocuklar yemediği için hemen böyle dedim ki ben hemen eve gidiyorum, çay falan içmiyoruz. Hemen yemek yapmam lazım dedim.
Buraya getirildim arkadaşlar zorla. Ay, koyacak yer yok. Neyse. Düşmez. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Esir alındım. Biz toka boka yaptık arkadaşlar. Ben ikinci kez çayımı bitirdim. Toka boka kızları yapan var mı arkadaşlar? Ronya çok seviyor.
Var.
Bakın bu sürpriz bir kağıt. Şimdi Ronya içinden <laughs> çıkaracak. İçinden neler var acaba?
Ben hayır, önce renkleri.
Renkleri ben mavi seçtim.
Dur bekle.
Dur bekle. Bak, o da küçük olan pantolonunu giymiş. Endonezya'dan getirdiğimiz. Ronya'nın boyu uzadığını buradan anlayabilirsiniz. Boyu bayağı uzadı. Tabii bir sürü üst aldım ona yani. Kız çocuğu olduğu için çok istiyor ve alıyoruz. Mert'in de çok kirlettiği için alıyoruz. <laughs> Mavi.
Mavi.
Aa, ben kazandım. Mavi.
İçine toka koydum.
Toka çıkmış. Bakın. Tokam var artık. Bu toka benim o zaman, değil mi?
Evet.
Saçlarım çok zor bununla.
Bak. Bu da squishy.
Toplanmaz. Bakayım. Yeah. Ronya öğretmen hangi resmi görüp "Aa Ronya bunu sen mi çizdin" demiş. Hangisi? Ronya'nın öğretmeni Ronya'ya şey demiş. "Aa bu resmi sen mi çizdin? Aferin" falan yapmış Ronya'ya. Değil mi?
Sonra ne vardı? Bir tane daha toka vardı. Onu arıyorum.
Neyse. Haris de yemek yiyor.
Bir tane de
Ben, Ronya, Mert beraber yemek yedik. Haris yemedi. İşi vardı bilgisayarda.
defter. Anne bak defter.
Bakayım. Çok güzel. Beğendim.
Ben de beğendim.
Ben hepsini beğendim.
Zaten.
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 Ronya bu haliyle aynı ben arkadaşlar. Şu an benim küçüklüğüme o kadar çok benziyor ki. Yani böyle arkadan saçlarını örgü yaptığım zaman özellikle çok bana benzetiyorlar.
Anne bunun içi dolu mu boş mu?
Dolu.
<laughs> Havayla doldurdum.
<laughs> Ama saçlarını açtığımız zaman hiç bana benzemiyor. Bu haliyle bana çok benziyor. Niye bilmiyorum. Benim saçlarım hep örgüydü ya. Hep annem bundan başka bir şey bilmiyordu. Hep saçımı örerdi. Saçlarım da uzun gürdü. Böyle kalındı. Ronya'nın saçlarının kalınlığı da benimkine, düzlüğü Haris'inkine çekmiş. Saçlarım gür ve dalgalı böyle. Ve Ronya'nın saçları düz oldu. Mert'in saçları dalgalı oldu. Şimdi
Mert'inki böyle.
<laughs> evet. Az önce Mert'i duş aldırdım. Saçlarını bir tutam kestim biraz rahat etsin diye. İnşallah doğru kesmişimdir ya. Bilmiyorum. Ama çok belli olmuyor yani. Ronya'nın saçlarını da ben kestim. Dümdüz kestim. Çok güzel oldu. Zaten yorumlarda söylemiştiniz.
Bakıyorsun ver.
Buraya oku. Hadi uzanalım otur. Yaşlı adam soğuk bir kış gününde köpeğiyle birlikte.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Ben keyifle çektim videoyu. Size sadece abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yani şu abone olma işini YouTube çok abartıyor gerçekten. Yani bize sürekli bununla alakalı mail geliyor. Abone ol söyle, abone ol söyle diye. Arkadaşlar kanalıma abone olsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü algoritma o şekilde ilerliyor. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Beyza ile sonunda kavuşuyoruz arkadaşlar. Kavuştay. Heyecanlıyım. Beyza ile 4 sene oldu. Hesapladı. Beyza 4 sene olmuş. Görüşmeyeli ben 3 falan diye düşünmüştüm. Bayağı 4 senedir Beyza ile hiçbir şekilde görüşmüyoruz. Ama yani hani telefonda vesaire sanki hep yan yanaymışız gibi hep görüşüyoruz yani. 4 yıl hiç öyle hissetmedim ya. Anlatabiliyor muyum? 4 yıl ne ara geçti? Ben ikinci Kapadokya'mı Haris'le beraber gitmişim ve bir önceki 4 yıl önceymiş. Zaman kavramını unuttuk. Bu da bu arada kıyamet alametlerinden bir tanesiydi diye biliyorum. Yani böyle hani bir gün bir saat gibi geliyor ya. Gerçekten öyle. Bir gün bir saat gibi geliyor artık. Hiçbir şey yetiştiremiyorum. Mesela valizleri hazırlayacağım. Hala valizleri falan hazırlayamadım. Onu valizleri hazırlayalım. Çamaşırları şu an yıkadım. Onlar bir çıkana kadar kururlar diye düşünüyorum. Beyazlar da çok azdı zaten. Çünkü Mert'in lazım olacak, özellikle <laughs> Mert'in lazım olacak çok eşyası vardı. Sonra bizim Mayronya şeylerini birine devrettik. Onlar paketlemeleri yapacak bu süre zarfında. Biz sonra tekrardan devralacağız. Yani paketlemeleri artık depoda biz yapıyoruz. Şimdi başka biri var. Başka biri <laughs> yapıyor. Neyse boş verin. Onun dışında başka söylemem gereken bir şey var mı? Videoyu beğenin. <laughs> Bir de yorum yapın arkadaşlar. Ben de mutlu olayım. Siz de mutlu olun. Ya bu sabah, yarın sabah işte yola çıkıyoruz saat 5 gibi. Kapadokya'ya giderken biz, yani daha doğrusu ben çok zorlanmıştım. Çok yol uzun sürmüştü. Ben sürekli Haris'e yavaş git yavaş git dediğim için daha da uzun sürdü yol. O yüzden hani Kapadokya'dan bir de Ankara'ya 300 kilometre var. O 300 kilometreyi biz Allah bilir kaç saatte gideriz. Yavaş gidiyoruz. Yavaş gitmemizin tek nedeni de benim arkadaşlar. Sürekli Haris'e yavaş git, yavaş git, yavaş git diyorum. Dememem gerekiyor. Haris diyor ki sen izin, sen uyusan ben basacağım falan yapıyor. Ben de istemiyorum.
Halbuki yağlılar dümdüz. İnşallah sağ salim bir şekilde gideriz. Beyzalarla kavuşuruz arkadaşlar. Bir de Zeynep'le ben tatile gitmeyi çok istiyorum. Ama Zeynep'le yurt dışı tatilini istiyorum normalde. Hani böyle bir Paris, ne bileyim Roma falan. Kız kıza bir yurt dışı tatili çok istiyorum. Şimdi ilk tatilimizi yapacağız Termal Otel'de. O da iyi, bir başladık yani. Ondan sonra da inşallah bir Zeynep'le beraber yurt dışı tatili düşünüyoruz. Pasaportunu falan da halletti o hatta. Öyle Zeynep'le gideceğim için de ayrı mutluyum. Ronya ilk karnesini alacak diye heyecanlıyım. Yani bir sürü şey bu 14 tatilde. Bizim için yarım yıl bitmiş oldu Türkiye'de. Her şey çok güzeldi ama bunun detaylı bir şekilde bir videosunu yapacağım. Hani biraz daha zaman geçsin dedik. Ve zaman geçti. Bununla alakalı detaylı bir video gelecek. Türkiye'yi nasıl bulduk? Türkiye'de nasıl geçim nasıl? İnsanlar nasıl? Değişim var mı? Vesaire. Bununla alakalı çok detaylı bir video anlatacağımız bir video olacak. Haris de çok anlatacak. Ben de anlatacağım. 2016'da bıraktığımız Türkiye ile şimdiki Türkiye arasında fark var mı? Bunları konuşacağız arkadaşlar. Neyse, bu videomuz buraya kadar olsun. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.